Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğleneceğimiz Deli Dehşet
Arkadaşlar bugün bir günü köpüşle getirdim. Arkadaşlar köpeğimizin adı...
Köpek bakıyoruz videosuna hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar köpeğin adı Aşkım. Çok tatlı bir köpek. Aşkım. Aşkım gelir misin?
Aşkım. Arkadaşlar köpeği gösteriyorum. Neredesin sen? Neredesin? Gel buraya. Bak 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 bak. Evet.
Ya çok tatlı bu. Gel. Önce ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Evcil bir köpekten bahsediyorsak ona önce elimizi uzatıp kendimizi koklatmamız lazım. Ben az önce koklattım, artık koklamıyor. Tamam biliyorum seni, bir daha bir daha gerek yok diyor.
<laughs>
Rüzgar da öyle.
Ben de az önce koklattım.
Rüzgar da bu bilgiyle sürekli elini uzatıyor zaten.
Rüzgar hadi uzat.
Ama bir şey diye bir ses aldım elime.
Evet ama hiçbir şey yapmıyor.
Ama bir şey daha söylemek istiyorum. Bu köpeklerin o hırr sesi şeyden olmuyor. Mesela mutluluktan da o hırr sesini çıkartabiliyorlar.
Kuyruğunu sallıyorsa eğer mutluyum demek galiba, değil mi hayatım?
Çıkartabiliyor, evet.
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 Aşkım çok tatlı. Kuyruğuyla bak.
<laughs>
Gel poz verelim seninle. Çeksene ikimizi.
Evet, çekiyorum. Aşkım hadi. Evet şimdi köpek bakımı. Evet köpek istiyoruz, köpek
Köpek bak.
Şimdi öncelikle bence tarayalım.
istiyoruz diyorsunuz.
Öncelikle şuraya üçümüzün de oturmuş olması peki.
Evet çok güzel.
Orada sakin sakin, tatlı tatlı.
Bakın çok heyecanlıydı az önce, şimdi şey yaptı, sakinledi.
Evet, şimdi sakinleşti.
Gerçekten sakinledi. Aşkım.
Arkadaşlar bu bizim bir arkadaşımızın köpeği. Tamamen böyle temiz, tatlı ve çok akıllı bir hayvan. Az önce bize ilk geldiğinde bir de şey bir hayvan, cesur bir hayvan. Daha önce mesela bizim evimize bir arkadaşımız getirdiğinde korkmuştu ama bu öyle değil.
Koltukların altına falan giriyorlar daha çok.
Evet, korkan böyle ama bu öyle değil aşkım.
Aa, çok tatlı. İsmi de çok güzel değil mi? Aşkım.
<laughs>
Aşkım baksana bana.
Efendim?
<laughs>
Sen sevebilir misin?
Ben sevdim zaten.
Görmedim ben.
Aşkım gel. Gel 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 bak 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 bak.
Şok.
Bak ne kadar tatlı. Hemen yattı bak, ben sevince nasıl yattı gördünüz mü?
Ya. Ya.
Sevin onu. Rüzgar çok tatlı.
Ama baba sen tabii koklattın, sevdin. O sana alıştı tabii. Ama bana alışmıyor, korkuyorum.
Bir şey.
Şimdi köpek bakımı.
Aşkım. Oo.
Köpek bakacağız bakacağız diyorsunuz. Köpek bakımı.
Ay.
Ay ne yaptın? Hapşırdı mı ne yaptı?
Hapşurdu.
Evet.
Bir hapşuruyor, öksürüyor. Bilmiyorum oraları.
Rüzgar'cığım evet, şimdi şey yapıyoruz. Köpeğe, aşkıma şey, kimin komutunu dinleyecek sırayla? Hazır mıyız?
Benimkini dinlemiyor ya.
Hazırız.
Otur deyince oturacak mı?
Tamam.
Mesela başlıyoruz mu?
En küçükten başlayalım.
En küçükten başlayalım.
Rüzgar sen de.
Rüzgar sen de. Başlıyoruz. Evet bakalım kim daha köpek bakımında daha yetenekli?
Otur, otur. En son olmak istiyorum.
Sessiz ol Rüzgar duysun.
Evet sessiz ol.
Otur.
Biraz daha sesli Rüzgar.
Otur.
Aşkım diye böyle sesli sesini.
Aşkım otur.
Bence resim yapmak istiyor şu anda, biliyor musun?
Aha, resim yapmak istiyor.
Rüzgar kaybetti. Rüzgar eğlendi.
Evet.
Gel Rüzgar.
Rüyacığım sıra sende.
Sonra annem de olsa.
Hayır, küçükten büyüğe dedik, sıra sende.
Sıra.
Tamam.
Evet.
Otur aşkım.
Ay aa.
Aşkım.
Onunla
Onunla çok heyecanlanıyor, bence
heyecanlanıyor.
Aşkım otur.
yerine koy. Rüyacığım topu bırak, heyecanlanıyor.
Topla arkadaşlar, aşkımla az önce top oynamayı şey yaptık.
Videonun sonunda onu da göstereceğiz arkadaşlar.
Evet. Şimdi evet Rüya sıra sende. Otur da bakalım.
Gel aşkım. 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 Ya başka bir şey kullanmamız mümkün değil mi?
Sen denemek ister misin şansını?
Hazırım.
Hiçbiriniz sanırım köpek bakımında şu anda şeydeysiniz.
Sessiz olun. Ses çıkartmayın. İzleyin beni şimdi. Aşkım otur. Hiç umurumda olmadın, gördün mü? Otur. Otur.
Bence sen şeyde aşkım oturma de.
Aşkım kalk.
<laughs> Hadi otur.
Yes be, başardım.
<laughs>
Aşkım ya ama dikkat dağıtıyorsunuz.
Aşkım, aşkım, aşkım,
Evet.
Bak şimdi yatıracağım onu,
aşkım, aşkım, aşkım.
Aşkım.
izleyin. Aşkım yatma. Aşkım yatma, sakın yatma. Sakın yatmıyorsun.
Evet. Şimdi ben deniyorum, tamam mı?
Tamam anne.
Sen de.
Bakın aşkım gel. Gel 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 gel. Gel buraya aşkım. Gel. Gel. Otur. Otur. Aferin sana.
Yattı ama oturmadı.
Bak yattı, yattı. Yattı nasıl?
Sayılmaz ama ya.
Yattı, yattı, kolu kaldırıyor.
Bir dakika arkadaşlar hemen bir şey sorayım.
Aferin sana.
Ben dediğimde oturdu ama sende yattı, sayılmaz.
Evet.
Hayır, oturup ya.
Aşkım otur. Bak. Gördünüz mü?
Ya of ya.
En yetenekli benim, bu aşamayı ben geçtim
Çünkü sen
Sen.
sanırım.
tabii baba alıştın, sevdin, koklattın elini.
Sen de koklat.
Böyle sevdin.
Sen de koklat.
Koklattım da sevemiyorum işte.
Aşkım.
Aşkım yatar mısın benim için?
Gel Rüzgar, bak şimdi. Gel. Sanki. Gel.
Bak gel, gel sev.
Gel sen.
Hiçbir şey yapmıyor.
Uzat elini.
Gel.
Gel uzat.
Arkadaşlar sizler köpekleri seviyor musunuz? Var mı köpeğiniz?
Aşkım kalk.
Evcil hayvanı olanlar yazsınlar. Olmayanlar eğer hangi evcil hayvan bizim olsun isterdiniz derseniz yazın. Ben kesinlikle köpekçiyim. Köpek isterim yani ama bakımı çok zor olduğu için.
Ben iguana istiyorum.
İguana mı?
Ben köpek istiyorum. Ben.
Evet, şimdi aşkımı etrafında döndürme. Kimin etrafında dönecek bakalım.
Etrafına. Rüzgar senle başlıyoruz gene.
Hadi başlıyoruz aşkım.
Dön.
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 Aşkım dönme. Kal öyle. <laughs>
Aşkım dönme.
Bakıyorum.
Dön. Gel buradan, buradan. Gel.
Hadi aşkım devam et.
Devam et. Aşkım bak bir turu tamamlarsan kazanıyorum hadi.
Bizim Rüya'nın ha burası Rüya'nın tarafıydı.
Aşkım. Aşkım. Aşkım dön. Aşkım.
Bak Rüya'dan farklı bir taktik geldi.
Aşkım. Dön. Dön. Deli misin?
Bak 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 bak.
Bak.
Yapacak mı?
Aşkım. Aşkım.
Ben size bir şey söylemek istiyorum gerçekten.
Evet.
Köpeğin, ben mesela az önce oturdum ya, onun hizasına inerseniz sizi daha çok dinleyecektir.
Aşkım.
Gördünüz mü?
Acım.
Aşkım.
Ben bunu bir belgeselde izlemiştim.
Aşkım.
Tamam mı?
Onun hizasına inip o şekilde komutlar da böyle hani Rüya senin dediğin gibi sen şimdi kibarlık olsun diye yapar mısın falan diyorsun. Öyle değil. Köpekler şey yap mesela, bağırmayacaksın.
Dön. Sana dön.
Hayır. <laughs> Hayır. Aşkım otur. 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 Bak gördünüz mü?
Aşkım kalk.
Hayatım sen bayağı biliyorsun bu işi.
Kalk.
Bende doğal bir yetenek var. Aşkım yat. Yat. Yat seveceğim. Yat. Yat. Yat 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 yat.
Ama itiyor.
Elimle zorladım birazcık bu sefer. Aferin sana. Aferin sana, çok tatlı. Çok tatlı. Bir de böyle eğitirken köpekleri şey yapıyorlar. Eğitim şey maması falan filan var böyle.
Ha, ödül maması değil mi?
Aynen.
Biliyoruz ama uygulamıyoruz.
<laughs> Mesela şeyi, şu tasmayı getir Rüyacığım. Tasmayı görünce dışarı gezmeye gideceğiz şey yaptığı için o şekilde hani şartladığı için kendini böyle aşkım gel hadi gel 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 gördün mü?
Heyecanlanıyor. Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet efendim.
Ben
Bundan sonrasında kamerayı ben alsam, sen onu 3 kere
Ha.
aşkım, aşkım, aşkım.
4 kere topla oynatsan videonun sonunda ne dersin?
Topla oynatayım mı?
Evet, ben çünkü bunda başarılı değilim.
Ben oynatmak istiyorum. Ben oynatmak istiyorum.
Diyorum. Hadi üçünüz de bakalım birer kere deneyin.
Hadi. Hadi bakalım o zaman. Başlayalım topa. Arkadaşlar aşkım topu gerçekten çok seviyor. Evet, topu alan kim?
Ben.
Onun
Anne sen topu çok mu seviyorsun?
<laughs> anne diyor. Evet, sana aşkım dediğim için hep.
Anne ilk ben başlamak istiyorum.
Evet, onun ama o küçüklerden alalım. O büyük top olduğu için.
Küçüklerden.
Aşkım top oynayalım mı? Top oynayalım hadi. Hadi top oynayalım, top oynayalım. Hazır mısın? Top oynayacağız şimdi.
Aşkım.
Evet, top geliyor. Rüyada top geliyor.
Aşkım. Otur. Otur.
Evet, heyecanlandı.
Otur. Oturacaksın.
Evet.
Attım. Atıyorum.
Hop.
Atmak üzereyim.
Rüzgar o tarafa gel.
Attım.
Attı. Aşkım hemen topu getirdi. Arkadaşlar çok akıllı gerçekten. Dur şimdi. Her kafadan bir ses çıkmasın.
Aşkım.
Evet. Aşkım topu ver. Aferin sana. Aldım topu. Atıyorum. Hazır mısın? Hoppa. <laughs>
Çok tatlı, heyecanlanıyor.
Çok tatlı ya.
Aşkım. Aşkım bana getir. Aşkım.
Çok seviyor top oynamayı gerçekten.
Rüzgar bana getir de getirecek.
Rüzgar sen de top oynamayı çok seviyorsun.
Aşkım. Aşkım bana gel.
Her kafadan bir ses çıkmasın. Teker teker.
Aşkım bırak.
Evet bakın bıraktı şu anda.
Rüzgar al.
İsteyen alabilir.
Al Rüzgar topu.
Hadi verin alın diyor bana. Ya çok tatlı gerçekten ya.
Gel.
<laughs> Rüzgar sen de atmak ister misin?
Ya ben hayatımda bu kadar
Attım. Aşkım geri çekil ama biraz.
Attın mı?
Biraz. Aşkım bırak.
Aşkım.
Aşkım bırak.
Evet.
sabit bırakamadığı zaman tek tutup tekrar bırakıyor.
İttiriyor. Al Rüya. Hadi Rüyacığım. Aldı. Evet aldı. O top da biraz salyalamış aşkım ya.
Evet.
<laughs>
Attım. Attım. Atıyorum.
Hop! Oh! <laughs> Çok eğlenceli gerçekten.
Aşkım getir topu. Aşkım.
Arkadaşlar siz de köpek sahiplenin, çok eğlenceliler.
Bırak. Bırak.
Aşkım sinirlenme ya.
Aşkım sinirlenmiyor.
Sakin mi? Ay çok bayağı salyalı.
Salyalı değil mi? Hop.
Oo, havada tutuyordu neredeyse.
<laughs> Evet.
Aşkım gel, aşkım, aşkım, aşkım bana verir misin topu? Aşkım, aşkım bırak topu.
Arkadaşlar çocuklar deli şey yaptılar gerçekten.
Aşkım bırak topu.
Aşkımı görünce çıldırdılar onun için.
Gerçekten. Al Rüzgar.
Baksanıza çok tatlı. Al Rüzgar. Hoppala. Hop Rüzgar attı. <laughs> Rüzgar sen birazcık daha böyle şey yapıyorsun ama sanki böyle hızlı hareket edince böyle bir çekiniyorsun gibi ondan.
Aşkım.
Ha?
Evet böyle ondan biraz korktuğum için biraz yapıyorum.
Ay ama hiç korkacak bir şey yok. Hiç ısırmıyormuş biliyor musun?
Ama birisinin oturunca böyle korkmuyorum.
Hop.
Çünkü
Oo, havada yakaladı.
ama ben buradan bir artı almak istiyorum ben.
Havada yakaladı. Aşkım ver topu ver. Aşkım.
Bence artıyı aşkım almalı, sen değil.
Bak bana veriyor. Akıllı. Seni sevdim. Sen hazır mısın? Atıyorum.
Hop.
Hazırlan. Hazırlanıyor musun?
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hoppala. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Havada tutuyor, gerçekten çok hoş.
Aynen.
Ver. Top bırak. Aferin. Ay elim.
<laughs> Vay ellerimle.
<laughs> Rüya sevdin mi aşkımı?
Attım. Çok sevdim.
Gerçekten mi?
Atıyorum. Hoppa.
Hoppa.
Wow! Bir şey söyleyebilir miyim? Az önce de biraz topla oynattığımız için bence artık topu biraz bırakalım.
Hey, çok heyecanlandı evet.
Çok heyecanlanıyor.
Aşkım topu biraz bırakıyoruz. Ver topu. Sinirlenme ya. Topu tamam. Topu kaldırıyoruz. Birazcık.
Baba, baba.
Birazcık tamam. Top kalktı.
Ben bir dakika ellerimi yıkayabilir miyim?
Tabii ki. Topu da yıkar mısın? <laughs> Gördün mü bakışı?
Bir de köpek alalım ben bakacağım diyor.
<laughs> Aşkım.
Hayatta yapamaz. Aşkım gel.
Sakinleş. Top. Bak top istiyor. Elimde ya top.
Sakin. Aferin.
Sakin.
Kız mı erkek mi ya?
Sakin.
Kız mı diyeyim oğlum?
Erkek erkekmiş.
Oğlum.
Evet.
Aşkım.
Bak topu hemen topa gidiyor. Bir kere daha atacağım senin için, tamam mı?
Bir şey söyleyeyim.
Hazır mısın?
Kuyruğu çok güzel sallıyor.
Atıyorum. Bir kere daha atıyorum.
Bir yere hayatım.
Arkadaşlar atıyorum. Aho! <laughs>
<laughs>
Çok oyuncu ya bu.
Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar biz büyük ihtimalle bir gün boyunca aşkıma bakacağız. Bu tatlış köpek bir gün bizimle olacak. Başak abla o videoyu da çok, çok merak ediyoruz. Bir gün nasıl olacak? Gezdirmeye çıkartacağız onu. Burada köpek şeyi var. Ne denir ona? Köpek parkı mı denir?
Parka. Ha.
Köpek parkı var. Oraya götüreceğiz. Başak abla bunun da videosunu çekin diyenler yorumlara yazsınlar.
Hadi yakala.
Aşkımı sevenler yazsınlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ver. Ver topu. Ver topu.
Bugünlük bizden bu kadar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.